Merhabalar sevgili kapsül tarihçiler, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün yakın tarihimizin ve Orta Doğu tarihinin çok önemli bir kırılma noktasını konuşacağız. Sykes-Picot Gizli Anlaşması. Bu gizli anlaşmada neler vardı, neden gizli yapıldı ve aslında gizli yapılmasına rağmen Lozan'a kadarki etkileri neler oldu? Bakalım Sykes-Picot Gizli Anlaşması'nın aslı neymiş? Beraberce görelim. Evet sevgili kapsül tarihçiler, bugün kapsül tarihte yakın tarihe gideceğiz ama nereden bu mesele ortaya çıktı? Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bir açıklama yaptı ve bu açıklamasında yeni Sykes-Picot'lara izin vermeyeceğiz şeklinde bir ifade kullandı. Şimdi bu yeni Sykes-Picot nedir? Eskisi neydi? Yenisi ne? Yenisinin ne olduğu aşağı yukarı anlaşılıyor. İşte İsrail'in, Amerika'nın bölgede yeniden çizeceği sınırlar meselesine Türkiye izin vermeyeceğini beyan ediyor. Tamam ama 1916'daki Sykes-Picot neydi? Şimdi 109 yıl önce İngiltere, Fransa ve sonradan da Rusya'nın mutabakatı alınmak üzere bir gizli anlaşma yapıldı. Buna niye Sykes-Picot-Sazonov Anlaşması denildi? Sykes İngiliz diplomatı, Picot, Monsieur Picot bir Fransız haritacı subayı. Sonra buna Rusya'nın Dışişleri Bakanı Sazonov da dahil oldu. Dolayısıyla İlk ismi Sykes-Picot-Sazonov Anlaşması'ydı. Peki niye Sazonov denilmiyor? Onu da kısaca anlatalım, akılda kalsın. 1917'de Rusya'da Sovyetler Birliği kurulunca eski düzen ortadan kalktığı için Sovyetler Birliği bu anlaşmadan çekildi. Çekilince İngiliz-Fransız Anlaşması olarak kaldı. Onun için Sykes-Picot demeye devam ediyoruz. Şimdi tarihe dikkat edin. Mayıs 1916. Tarihi bir anlam ağı içinde anlamak ve anlatmak lazım. Kendi kendine olmuyor hiçbir şey. Neden Mayıs 1916'da İngilizler ve Fransızlar Rusları da tatmin edecek, onlara da İstanbul'u vereceklerdi? Onları da tatmin edecek bir gizli anlaşma yapmak ihtiyacını duydular. Bakın Birinci Dünya Savaşı 1914'te başladı. Biz Ekim ayında savaşa dahil olduk. Aralık, Ocak ayında Sarıkamış'la birlikte silahlı çatışmanın sıcak temasının içine girmiş olduk. Sarıkamış'ta yenildik. Çanakkale'de hemen akabinde bir destan yazdık ve Çanakkale ile birlikte bizim savaşta varlığımız kendisini göstermeye başladı. O kadar moralimiz düzelmiş, o kadar moral motivasyonumuz artmıştı ki Çanakkale'deki birliklerimizi İngilizlerin yeni çıkarma yaptığı Fav Yarımadası yani Irak cephesine yönlendirdik. Ve Irak cephesinde biliyorsunuz Selman-ı Pak Meydan Muharebesi'nde Nurettin Paşa bir İngiliz ordusunu mağlup etti, kovaladı ve Kut'ül Amare kasabasına sıkıştırdı. Burada mahsur kalan İngilizleri kurtarmak için defaatle teşebbüste bulunan Mısır ordusu başarıya ulaşamadı ve sonuçta rüşvet Verdiler, rüşveti de kabul etmedik. Sonuçta 29 Nisan 1916 tarihinde İngiliz ordusu teslim oldu. Şimdi daha savaşın ortasındayız. İngilizler bir türlü bizi yenemiyorlar. Bir türlü Osmanlı'yı diz çöktüremiyorlar. Osmanlı'yı diz çöktüremedikleri için Çanakkale'de, Kuturamare'de bir süre daha devam edecek bu Gazze muharebeleriyle birlikte. 1917'nin ortalarına kadar biz hala başa baş İngilizlerle mücadele ederek kapasitemizin ne olduğunu ortaya koyuyoruz. Gerçekten kahramanca ve dirayetli bir şekilde mücadele ettik ta ki 1917'nin ikinci yarısına kadar. Ondan sonrasını bir yana bırakalım ama bakın Çanakkale'de yenilmedik, yendik. Kuturamare'de yendik. İngilizler şunu düşünmeye başladı. Ya biz bu savaşı Çanakkale'de bir günde kazanıp da İstanbul'da kahvaltı edeceğiz diye düşünürken, Doğu cephesini açarken niyetimiz buydu. Ama olay öyle bir hal aldı ki biz Çanakkale'de 500 bin insanımızı kaybettik. Kaç tane gemimizi kaybettik, moral gücümüzü kaybettik. Onun arkasından bir de Kuturamare'de bir ordumuzu kaybettik. Türklere teslim oldu bu ordumuz. Bu iş uzayacak. Gerçekten savaşın maliyeti artık İngilizlerin takatini aşmaya başladı. Bu yüzden de savaşarak bizi yenemeyeceklerini anlayan İngilizler kalleşliğe başvurdular ve Fransızlarla gizli bir anlaşma yaptılar. Sonra Rusya'yı da bu işin içine katarak dediler ki biz savaş bölgelerini şimdiden taksim edelim, ordularımızı buna göre motive edelim ve ödülü baştan koyalım. Dolayısıyla savaşın sonunda kazanacağımız zaman kazanırsak bu toprakları bu şekilde bölüşeceğimizi baştan kendi aramızda beyan edelim ve bunun için gereken ne varsa yapalım. İnsan mı satın alacağız, para mı vereceğiz, ne yapacaksak amacımızı net olarak ortaya koyalım. İşte savaş meydanlarında yenemedikleri bizi bu defa gizli anlaşmalarla kalleşçe yenme yoluna girdiler. Sykes-Picot budur. Kalleşliğin adıdır ve Araplara, Şerif Hüseyin'e Haziran ayında para verip isyan ettirecekler. Yüz binlerce sterlin para verip isyan ettirecekler ama ona diyorlar ki seni Arabistan kralı yapacağız. Halbuki <laughs> bir ay önce kendileri kendi aralarında asla böyle bir şey düşünmediklerini gizli anlaşmayla ortaya koymuşlar. Yani kaç türlü oynuyorlar. Arapları kışkırtıyorlar sizi krallığınızı ilan edeceğiz diye ama asla böyle bir şey düşünmedikleri burada ortaya çıkıyor. Burada haritada gördüğümüz 3 renkle belirtilen bölge var. Mavi bölge, kırmızı bölge, kahverengi bölge. Bunların anlamı şuydu. Mavi bölge hemen tamamı bugünkü Türkiye sınırları içerisinde yer alıyor. Fransızlara bırakılmıştı bu bölge. Mersin, Adana ve İskenderun Körfezi, oradan Suriye ve Lübnan kıyılarına kadar, Tire limanına kadar uzanıyordu bu mavi bölge. Buralar Fransızlara bırakılacaktı. Hatta Fransızlar bunda da yetinmeyip Sivas'ın kuzeyine, Diyarbakır ile Mardin'in doğusuna kadarki bölgeyi de kendi kontrolleri altına alma iddiasında bulunacaklardı. Kırmızı bölge Irak'ın Basra ve Bağdat vilayetleri İngilizlere verilecek. Çünkü petrol bölgesi orası. Petrol bölgesi İngilizlerin bu savaşta en büyük hedefiydi. Daha 1914 yılında belirledikleri amaçlar arasında en önemlisi petrol bölgelerine gelip oturmaktı. Bağdat ve Musul, Kerkük petrollerine oturmaktı. Onun için o bölgeleri yağlı parçaları kendilerine ayırdılar. Rusların payına ise İstanbul düşüyordu. İstanbul'u Ruslara bırakıyorlardı. Anlaşma buydu. Bu anlaşmada mavi ve kırmızı bölgeler haricinde kalan A ve B bölgeleri ise İngiltere ve Fransa'nın nüfuzuna bırakılmıştı. Onlara bırakılmıyor ama onların nüfuz bölgesi olacaktı. A bölgesi Suriye'nin Şam, Halep, Hama, Humus ve Irak'ın Musul şehirleri Fransız kontrolüne terk ediliyordu. Sonradan Fransızları da bir numara çekerek Musul'u Fransızlardan alıp İngilizler kendilerine sömürü alanı haline getirdiler. B bölgesi Kuzey Arabistan çöllerine kadar Irak ve Mısır'ın Sina sınırlarına kadarki bir alanı kapsıyordu. Ve A ve B bölgeleri güya bir Arap liderin yani Şerif Hüseyin'in himayesi altında büyük bir Arap devleti veya Arap Devletleri Konfederasyonu olacak idi. Ama aslında hiçbir şekilde bu gerçekleşmedi. Burada büyük bir kazık attıklarını tarihen biliyoruz. Bir de kahverengi bölge var. Kahverengi bölge ise Filistin. Bakın Filistin'de kahverengiye boyadılar. Ve bu kahverengi bölgeyi Mr. Sykes ve Monsieur Picot Ruslara götürürlerse işin içinden çıkamayacaklarını anlayınca burada uluslararası bir yönetim kurulacağını öngördüler. Dolayısıyla 1916'nın Mayıs ayında bölgeler kendi aralarında pay edilmiş vaziyetteydi. Ama eldeki hesap çarşıya uymadı. 1916'da buraları ele geçiremediler Arap isyanına rağmen. 1917'nin ancak ikinci yarısında, yani önce 1. Gazze Muharebesi'ne yenildiler, 2. Gazze Muharebesi'ne yenildiler 1917'nin Ocak, Mart aylarında. Ancak 3. Gazze Muharebesi ve 1. Seba Muharebesi'nde İsmet İnönü'nün başında bulunduğu 3. Kolordu yenilince çorap söküğü gibi oradan Kudüs'ün düşmesi ve bir sene sonra da 1918'in Eylül'ünde Nablus Meydan Muharebesi'nde Mustafa Kemal, Cemal Paşa ve Cevat Paşa'nın başında bulunduğu 3 ordumuz yenilince savaş bizim aleyhimize dönecek. Ama tam bu sırada Ruslar Sovyetler Birliği kurulduğu için Troçki'nin emriyle gizli kasalara ulaşılacak ve bu gizli kasalarda Sykes-Picot gizli anlaşması bulunacak ve İzvestia gazetesinde bunlar çarşaf çarşaf yayınlanınca Araplar neye uğradıklarını şaşıracaklar. Çünkü kendilerine bırakılacağını düşündükleri büyük Arap Krallığı diye bir şeyin olmadığını ve bunun bir oyun olduğunu anlayacaklar. İşte bu aşamada Osmanlı Devleti eğer Araplara elini uzatıp onlara bakın kardeşlerim sizi de aldatıyorlar, bizi de hançerliyorsunuz, bunun önüne geçin. Dolayısıyla bir an önce aklımızı başımıza toplayalım, birleşelim demek imkanını yakalamış olsalardı belki de bölgenin kaderi farklı şekillenecek idi. Ama bütün gaye o kahverengi bölgede Filistin'de bir İsrail devletinin kurulmasıydı ki bu amaca ulaşmak için aşağı yukarı 1948'e kadar bir 30 sene mücadele edildi ve bugün olanlar işte Sykes-Picot'un eseridir. Dolayısıyla geçmişte değil bugün de konuşuyoruz. Bugünle ilgili bir meseleyi konuşuyoruz. Evet, bugünkü kapsül tarihte Sykes-Picot'un ne olduğuna dair bir pencere açmaya çalıştık. Başka bir bölümde yeniden görüşmek üzere. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum ama yorumlarınızı, beklentilerinizi ve değerlendirmelerinizi mutlaka yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.